Hepinize Çorum'dan tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün kobramızı vurduk, bitti. Hatta iki kere kobra vurduk tarlanın çoğu kısmına. Tezeye gördüğümüz yere bir daha vurduk neredeyse. Tezeyi kıramıyoruz arkadaşlar çünkü toprak donmuş. Hiç yağış almadı sürümden sonra da. Biliyorsunuz Ovasaray, hatta ülke geneli zaten hiç yağış almadığı için çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Çiftçiler olarak da çok mağduruz. Tek yüzümüzü güldüren şey şöyle söyleyeyim. Mısırımız biçildi. Mısırımız çok güzel tonajlar verdi Allah'a şükür. Gayet güzel bir harman oldu bizim açımızdan. Çok da güzeldi. Sıkıntı yok. Sadece mısırımızın ilk suyunda yaktığımız için mısırı biraz düşüşler oldu. Ortalama 1500, 1600, 1700 tonajlar aldığımız köyümüzde biz 1300, 1400, 1500 gayet güzel tonajlar tabii ki, hiçbir sıkıntı yok. Allah'a şükür bu tonajları aldık. Hatta bir tarladan ben 900 kilo bir ton arası bekliyordum. 1200 kilo vermiş. Gayet güzel, çok güzel olmuş. Yüzümüzü güldürüyor. Mısır fiyatı şu anda 1610 lira. Biz 1550 liraya verdik. Bir gün içerisinde 60 lira oynamış. İyi oynamış ama. Şöyle önce bir Kanatlı'ya gidelim. Güzel fiyat değişimi olmuş orada. Şimdi tarlamız burası arkadaşlar. 200 dekarlık tarla. Bu tarlanın arka tarafında da 350 dekarlık tarlamız var. Oranın da 200 dekarı elit olacak. 150 dekarı soğan olacak. Soğanı Belvar'da ekmiyoruz bu sefer. Orada ekeceğiz. Umarım güzel olur. Toprağı çok güzel. Çok güçlü bir toprak. iX35'in de tanıtımını bugün yapmayı düşünüyorum. İnşallah yaparım. Gerekli enerjiyi kendimde bulursam yaparım. Enerjisiz bir şekilde video çekmeyi sevmiyorum çünkü. Çünkü bu bir dizi değil arkadaşlar. Dizide giriş, gelişme, sonuç şeklinde oluyor. Fakat YouTube'da video çektiğiniz zaman giriş, gelişme, sonucu gelişmesini biraz kısa tutarsanız, giriş biraz geç kalırsa bu iş batıyor arkadaşlar. İzlenme süresi az oluyor. O yüzden biz mümkün olduğunca enerjik bir şekilde devam etmeye çalışıyoruz. Şimdi şurası daha alçakmış. Oradan girelim. Arabanın altı zaten yeterince yüksek ama gerek yok. Yer arazi olarak geçiyor zaten. Bir de bunun 4x4'ü olsa araziye güzel gider. 4x2 arkadaşlar bu. Çekiş falan gayet güzel. Pek detay vermek istemiyorum çünkü videosunu çekeceğim için. Otomatik vites, onun detayını vereyim. Şuradan da manuel alabiliyoruz. Şu anda 1'de gidiyormuşuz zaten. Kanatlı hafif yamuk duruyor. Onun durma nedeni tezekli bir yerde gittiği için doğal olarak. Şu anda 3. çekimi yapıyoruz. Gitgide gitgide yukarı doğru çıkıyoruz. Boyu yetmeyen yerde de yukarıdan aşağı bir çekim yapacağız büyük ihtimal. Onu net kararlaştırmadık. Şu anda yanına geldik. Şurada arabamızı bırakalım. Parka aldık. Kapattık. İndik.
Arkadaşlar toprak dediğim gibi hiç su almadı. Su almadığı için taş gibi çekiç yerine kullandığımızı gördüm yani tezeğini. Fakat suyu yedikten sonra tezekten arınıyor. Bayağı bir arınıyor. Şu yağmurlamanın yanına geçeyim de orada devam edeyim. Arkadaşlar şimdi bu tarz tezekleri görüyorsunuz. Bura yine çok kötü değil de biz şimdi koskoca tarla burası. 220 dekarlık, 250 dekarlık bir tarla burası. O yüzden bu tarlayı mümkün olduğunca yumuşak yaparsak dikimden çok kar elde ederiz. İşçi tasarrufuna geçeriz. O yüzden mümkün olduğunca tezeksiz bir şekilde çalışmayı düşünüyoruz. Şimdi şuraya bakın, neredeyse tezek kalmamış. Hatta buraya bir tapan geçtiğimizde hepsi erir gider. Fakat burada bayağı bir tezek var. O yüzden yağmurlama bayağı etkili oluyor. Geldik arkadaşlar kanatlının yanına. Kanatlının boyu 50 metre arkadaşlar, en genişliği. 50 metre boyunca sulaya sulaya geliyor. Aynı zamanda max boru uzunluğu da 400 metre. Yani 5 kere 4 20. Tek uzun bir çekimde her yeri kanatları açtığınız zaman 20 dönüme yakın yer yağmurluyorsunuz. Bu gayet güzel bir avantaj. Burayı 10 seferde yağmurlayacağız, Allah izin verirse. Bunları açmıyoruz basınç yetersiz gelir diye. Ne kadar çok basınç, toz ekmesi daha iyi oluyor arkadaşlar. Tozu görüyorsunuz zaten. Yağmur etkisiyle göllüye göllüye geliyor. Burası önceden de arpa yeriydi. Hiç su almadı. Kurak gitti. O yüzden onun da sebepleri var. Hani o sebeple de biraz daha yağmurlama yapıyoruz dikimden önce. Ondan sonra dikimden sonra da bir kanatlı geçtiğimizde yani büyümeyen fideyi döverler. Şöyle göstereyim. Kanat açılıp kapanma şekline vesaire zaten bunu tanıtım videosunda göstermiştim. Tamburlu yağmurlamanın tanıtım videosunda onu izleyebilirsiniz. Kanalımızda mevcut. Bir de birkaç arkadaş elit ne diye soruyor. Elit'in de Elit nedir adlı pancar tohumu konsepti altında bir videosu vardı. Onu da izleyebilirsiniz. Makinamız bu. Yirtemin makinesi arkadaşlar. Şimdi dakikada kaç metre geldiğini de ölçeceğiz. Onun ölçümünü söyleyeyim size. Her metrede bir zaten bunun üstünde yazılar var arkadaşlar. Yazılar biraz silinse de burada bir daha var, görüyorsunuz. Şu B'den şuradan bir metre sonra bir tane daha B var. Onun arasını ölçerek dakikada kaç metre geldiğini ölçüyoruz. Ve ne zaman çıkacağını öğreniyoruz. Şimdi asıl konuya gelirsek bu tarlanın asıl olayı ne arkadaşlar? Tarlanın şurada, ben oraya gideyim, orada göstereyim size. Şimdi arkadaşlar asıl olay burada. Tarlanın her 60 metresinde bir çıkış var. Su çıkışı, sondaj çıkışı. Şu iki tarla bir sayılıyor herhalde. O yüzden iki tarlanınki beraber. Fakat sondajların en büyük yanı da basıncı normal, çok kötü değil. Bizim köydekiler biraz daha basınçlı, su çok olduğu için. Fakat arıyorsunuz, telefon numarası var kuyunun. Evet, yanlış duymadınız yani, bildiğiniz kuyunun telefon numarası var. Kuyuyu arıyorsunuz. Kuyuyu aradığınızda 1'e basarak kuyuyu açıyorsunuz. 2'ye basarak kuyuyu kapatıyorsunuz. Bence mükemmel bir özellik. Boştan yere hiç gitmiyorsunuz sondajınızın yanına. Gideyim, kapatayım, aç desinler açayım vesaire.
Bu çok güzel bir özellik bence. Her sondajı da takılıyor diye duydum. Maliyeti de gayet ucuzmuş. 1,5 bin. Ne ya, ben ne saçmalıyorum. 1,5 milyar arkadaşlar. Milyonlar, milyarlar dolanınca şimdi artık ağzımızda 1,5 milyarı diyemedim ben. Sarmasında falan bir sıkıntı var mı? Yok. Kaç metre kalmış? 282. 282 metre. 2 dakikayla geliyordur büyük ihtimal. Ondan sonra hesaplıyorsunuz. Ne zaman geleceğini öğreniyorsunuz. Yaklaşık saat 1'e tekamül ediyor. Şimdi ben bunun dakikasını tutayım. Sonra zaten bu sondajı arayacağız. Durduracağız. Çalıştıracağız. Makinenin yerini değiştirirken çekebilirsem çekeceğim. Video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Her gün video çekiyorum yani. Umarım beğenirsiniz bu videoyu da tekrardan. Siz beğendikçe ben de kazanıyorum. Siz de beni mutlu ederek ben de video çekebiliyorum. Umarım beni de severek izliyorsunuzdur arkadaşlar. Arkadaşlar 2 dakikaya ayarladık. Normalde 2.20'ye ayarlamıştık. Şimdi sardıkça sardıkça sarma alanı büyüyor. Sarma alanı büyüdükçe bu makine hızlanıyor. Hızlandığı için 2.20'den 2 dakikaya kadar yavaşlamış. Ben şimdi bunu yeniden 2.10 ayarladım. Bu 2-3 saat 2.10'da gelsin. Sonra yeniden yavaşlar. Yeniden biraz daha şey yaparız, hızlandırırız vesaire bir şeyler yaparız. Şu anda biraz yamuk duruyor. Bir sıkıntım var diye bakıyorum da yeniden düzelecek herhalde. Aynen düzelmeye başladı. Sıkıntı yok. Şöyle tarlamızı göstereyim ilk kez izleyenler için. Tarla bayağı büyük bir tarla arkadaşlar. Bakınca yani ben alışık değilim bu kadar büyük tarlalara. Artık buralarda bayağı büyük yer ekmeye başladık. Alışacağız. Şimdi en güzeli de bu kadar büyük arazinin içinde çalışırken köyde bu kadar büyük çaplı araziler yok arkadaşlar. Amasya Sulova'da, Ayrancı köyünde. En büyük tarlamıza biz 60-70 dekar diyoruz. Geri kalan 10 dönüm, 15 dönüm, 20 dönüm. 30 dönüme gayet güzel bir tarla diyoruz hani. Şurada küçük dediğimiz tarla 130 dekar. Hani herkes de bir çalışma içerisinde. Gayet güzel bir köy. Ovasaray. Hoşumuza gidiyor yani. Artık kendi köyümüz gibi benimsedik köyü. Bu da tam bir kız arabası aslında. Erkeksi bir görünüşü yok. Sanki. Ben taksiciyim ya. Kuyuyu arayalım arkadaşlar. Bu şeyden sonra. Yer değiştirmeden sonra. Kuyunun çalışma prensibini gösterelim. Bazen buralarda su bitme olayı oluyormuş. Suyu fazla harcayamıyorsunuz. Kötü yanı o. Bizim köydeki kadar bol su yok. Çünkü ben burada o kadar şeyden çıkacağını düşünmüyorum suyun. Yakından. Bizim köyde 2 metreden su çıkıyor. Bizim köye 4 metreden sondaj kursanız ömürlük sondaj olur diye düşünüyorum. Belki de yanlış da biliyor olabilirim, bilmiyorum.
Bu araziyi ekmiştik. Şu anda görmüş olduğunuz içinden geçtiğimiz araziyi. Deneme olarak elit. Gayet güzel oldu. Bu sefer de yanındakinden tuttuk. Bir de bunun bir diğer tarafında var. Orayı tuttuk. Biraz daha büyüttük. Yeniden elit ekiyoruz. Soğan da gayet güzel oluyor burada. 6, 7, 8, 9 tonları alıyorlar. O yüzden burada da soğan ekiyoruz. Soğana da yeltendik burada. Akıllı sondaj olması da insanı ayrı bir cezbediyor tabii. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Sizin ve benim için de çok sevindirici bir haberle geri döndüm. GoPro'muzu satın aldık arkadaşlar. Siparişini verdik. Hepsi buradan. Hero 7 Black modeli. Aynı zamanda kafa bandı ve hafıza kartı ile birlikte siparişi verdik. Bize 4100 liraya patladı. Olsun. Değer sizin için. Şimdi gideceğim. Buradan ölçeceğim arkadaşlar boru hizasını. Çünkü şey hizalıyoruz şu anda. Kanatlıyı ikinci seferde çekeceğimiz izi yapacağız. Şimdi öncelikle buradan 42 adım sayacağım. Ondan sonra bir hiza koyacağım. Ondan sonra ortadan gideceğim. Yağmurlanmış yerse yağmurlanmış yerin kenarından 21 adım sayacağım. Oradan da hizalayacağım. Arada açık kalmasın. Üst üste atarsa yine sıkıntı yok. Şimdi babam geldi. Güneş de hafif batmaya başladığı için hemen bu işi yapalım dedik. Geceye kalmasın. Şimdi Kemal Sunal'ın filmlerindeki gibi altını bulalım. Şimdi şuradan bir kanat genişliği olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 31, 32, 33, 34, 35, 41, 42. Hazırlığı gayet güzel olmuş arkadaşlar. İkinci kobrayı vurduğumuz yerlerden birisi. Dik mikser vurmuştum buraya. Çok güzel parçalamış. Şu tezekleri zorla buldum. Bu bir daha ikinci izi yaptım ortadan ve sondan bir daha iz yapacağım. Şu kanat da yamuk. Onun sıkıntısı ne, onu da bakalım. Arkadaşlar üçüncü izimizi de diktik. Tarlanın başından, ortasından ve sonundan izler koyduk. Aynı bu şekil 23 metrede, 22 metrede bir. Ve tekrardan başa çıkacak şimdi. Ve bu kanatlıyı çekerken, kanadını çekerken bu doğrultuda çekeceğiz. Bu izde çekeceğiz. Düz bir şekilde çekmek ve açık bırakmamak için arkadaşlar. Göz kararı da yapabilirsiniz siz bunu. Fakat gece yapacağız ve açık kalmaması lazım kesinlikle. Bu yüzden bu yönteme başvuruyoruz. Kemal Sunal'ın filmlerine dönüyor ama. Altın bulacağız. Yüze gelelim. Şu çukura da yanaştık. Videoyu izleyenler varsa tarlanın ortasında bir çukur var. Yarın gece büyük ihtimal o çukura geliriz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanatlıyı gece videosunu çekemedim. Karanlık olduğu için güzel çekmiyordu. Değiştirdik. Yerini aldık. Şimdi yeniden değişim vakti geldi. O aramayı göstermek istedim size. Şu anda şu kızaklar yerine oturması lazım tekerin.
Gelecek, durduracağız. Ondan sonra arayacağız. Kendisi kapatacak kuyu. Arkadaşlar şu anda sondajı aradık. Telefon numarasını göstermeyelim. 2'ye bastık aradıktan sonra. 2'ye bastığımızda duruyor. 1'e bastığımızda çalışıyor. Gayet güzel bence. Sadece direkt durdurmuyor. Çünkü bayağı bir aşağıdan basıyor. Bayağı bir yukarıya kadar da yer altından borusu gidiyor. O yüzden yukarıdan aşağıda basıncı geliyor. Hemen durmuyor. Sondaj duruyor da basıncı durmuyor suyun. Bastın mı bu?
Basmadım henüz.
2'ye bastınız, tak diye ses geliyor, duruyor. 1'e bastınız, yeniden çalıştığında da zaten o kademeye geçiş sesini duyuyorsunuz pompanın.
Ben bir kapat yapayım.
Yap. Ara kuyuyu. Normal aynı insanlar arıyormuşsunuz gibi telefonunuzdan kuyuyu arıyorsunuz. Az daha gelsin.
Yeter değil mi?
Yeter. Bas. Tak sesini duyduk, kapandı. Basınçtaki düşüşü anladık zaten. Çekme de yavaşladı. Şu anda ben yine de durdurayım da. Şuradan vanayı ileri itiyorsunuz. Otomatik olarak duruyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.